Merhaba arkadaşlar, bugün Korkunç Bebek oyununu oynuyoruz. Şu gözlere bakar mısın? Ulan değişik değişik sesler çıkarma. Şimdi bebeği aldık. Üst kata odasına çıkarmam gerekiyor. Odasını bulacağız hep beraber. Bu kapı değil. Bakalım bu kapı mı? Burası da değil. Evet, en son oda. En korkutucu en son oda. Beşiği burada. Beşiğine bırakacağız şimdi. Abi yalnız çok korkunç bakıyor ya. Şu gözlere bakar mısın? Tamam. Şimdi aşağı inip mutfaktan buna süt bulacağım. Süt vermem lazım çünkü acıkmış. Ev çok ürkütücü yalnız. Şu televizyon kısmı. Şimdi burası bebeğin bakım odası ve tuvalet. Abi burası çok ürkütücü ya. Neyse. Şimdi mutfağı bulduk. Aynen. Dolapta sütü var. Bu sütü alıyorum ve tekrardan yanına gideceğim. Merdivenlerden çıkıyoruz. En sonu da. Al bakalım. Abi gülmesi bile bir böyle tuhaf ya. Abo, altına etmiş. Şimdi altını değiştireceğim. Aynen. Bayağı bir batırmış. Bakma bana öyle. Şimdi herhalde bu lavaboda mı yıkayacağım altını? Nasıl olacak? Bezi burada. Temiz bez. Ha tamam. Buradaki masanın üzerinde değiştireceğiz. Aynen. Bezi alalım. Oha! Lan nereye gittin? Abi az önce buradaydı ya. Bak buraya gelmiş. Yani sen orada masanın üzerindeydin. Ne ara buraya geldin? Abi gerçekten lanetli bebek ya. Çıkarma öyle değişik sesler. Tamam, altını değiştirdim şimdi. Tekrardan odasına bırakacağım mı bunu yoksa? Televizyon izler misin bebiş? Yok, televizyon izlemiyor. Tekrardan üst katta beşiğine bırakacağım bir.
Aynen. Lambanı kapatacağım ve uyuyacaksın sen herhalde. Bence de uyu artık biraz. Kapını da kapatayım ben şöyle. Huh. Şimdi aşağı inelim. Tabloda görüyor musunuz? Bir şey yansıyor televizyonun üstündeki tabloda. Şimdi burada televizyon izlememi istiyor. Abi çok korkutucu. Bak görüyor musun, yukarıda bir şey yansıyor. Bebek ağladı. Tekrardan onun yanına çıkıyorum. Yalnız ben şu an yani biraz gerildim. Gerçekten açık konuşmak gerekiyorsa. Aha. E ben bunu odasına bıraktım az önce. Nereye gitti? Ben mi görmedim acaba? Yok abi, odada yok. Ulan neredesin sen? Abi çok enteresan, buraya bıraktım. Televizyon izlemeye gittim. Bir anda ağlamaya başladı. Bak e ben seni çıkarken görmedim. Tövbe estağfurullah. Çok korkunç ya. Burada otur bir. Şimdi süt de kalmadı. Şu gözlere bak. Seni ben tekrardan yukarı odana çıkartayım. Yani sen ne ara aşağı indin ben onu anlamadım gerçekten. Az önce beşiğine bıraktım. Sert bıraktım seni biraz ama. Korkuttun beni. Tamam bak, lambanı kapatıyorum. Kapını da kapatıyorum. Benden habersiz aşağı inme lütfen. Beni korkutma. Evet, tekrardan televizyon izleyeceğim. Yalnız bu taraf gerçekten çok hoflu. Niye oturamadım? Ha, şuraya basacağım. İkinci bölüme geçtik herhalde şimdi. Aynen. Uf, yalnız gerildim bayağı ya. Şimdi. Aynen yine başladık. Ya şu sesi çıkarma, nasıl bir ınga diyorsun sen ya. Seni buraya bırakayım. Dolapta sütüm var. Bak yine kayboldu. Ama odasına yatırmam gerekiyor. Ondan sonra sütü götüreceğim yine. Ama nereye gitti şimdi bu bebek?
Ulan ne ara gittin oraya oturdun? Ben seni oturtmadım oraya. Şu bakışlara bak ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tamam, sütün de bak yere düşmüş. Al sütünü. Al sütünü. Gülüşüm bir tuhaf ha. Vallahi gülüşüm bile bir tuhaf. Yine altını pisletti. Yine bakım odasında bezini alacağım. Bez uçtu bu sefer ya. Lan nereye gidiyorsun? Abi bez kendisi gidiyor, elimden uçtu. Cık. Allah Allah. Bak odasına gelmiş. Aynen. Bir sen gidiyorsun, bir bezin gidiyor. Ne tuhaf şeyler oluyor ya.
Bak az önce elimdeydi. Yine aynı yere uçtu. Gerçekten var ya, bu bebekle uğraşmak zor. Şimdi seni buradaki komodinin üzerine bırakayım. Bak buraya değişik bir alet gelmiş. Aynen. Veya seni buradan alayım. Bu yatağın üzerine bir bırakayım. Odan aslında odana getireyim ben seni ya. Beşiğine bırakayım. Aynen. Gel bakalım. Seni böyle beşiğine bırakayım. Yine lambanı kapatacağım. Kapıyı da üzerine kapatacağım ve artık televizyon izlemeye gideceğim. Gerçi televizyon izlediğim yerdeki atmosfer <laughs> çok korkutucu ama. Evet. Şu köşeye bakar mısın? Evet arkadaşlar. Korkunç Bebek, Lanetli Bebek bölümünün birinci bölümünü sonlandırdık. Bu videoların devamı gelecek. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.